Merhaba arkadaşlar. Bugün güçlü takım taktiği vereceğiz. Arkadaşlar bu taktiği iyi dinleyelim. Arkadaşlar şimdi güçlü takımla oynadığımız zaman içeride nasıl oynarız, dışarıda nasıl oynarız onu konuşacağız. Arkadaşlar güçlü takımla oynarken geriye çekilmemiz gerekebiliyor. Ne kadar güçlü takım diyelim? Kendimizden biz 200 milyon euroyuz. O 350 milyon euro. Arada %90, %80 bir fark var. Bu çok güçlü takım anlamına geliyor arkadaşlar. Biz burada ne yapacağız? Geri çekileceğiz. İçerideysek ne kadar çekileceğiz? Dışarıdaysak yani deplasmandaysak ne kadar çekileceğiz geri? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle dizilişimizi yapalım. Oyuncularımızı dizilişimize yerleştirelim. Buna da geçeceğiz. Arkadaşlar içeride kesinlikle bir miktar ofansif oynayacağız. Ama deplasmana gittiğimizde takımı geri çekeceğiz. Bunu da uygulamalı olarak göstereceğiz bu videomuzda. Videomuzda taktiğimizi güçlü takıma, denk takıma, zayıf takıma karşı uygulayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hazırlık maçlarıyla deneyeceğiz ve bu sınıflandırmayı yapacağız. Güçlü takım, zayıf takım ve denk takım olarak denememizi yapacağız arkadaşlar. Oyuncularımızı dizdikten sonra bakalım taktiğimiz ne kadar etkili olacak göreceğiz arkadaşlar. Taktikten ziyade oyuncu grubumuzun yeterliliği de çok önemli arkadaşlar. Yeterliliği yüksek oyuncu grubumuz olması lazım elimizde. Benim kadromun yeterliliği çok iyi değil. Sezonun daha başı, daha birinci maçlar oynanacak. Elimdeki kadro yettiği kadar size bunu göstereceğim. İnşallah taktiğimi de başarılı bir şekilde yazmış olacağım size. Oyuncularımı dizmeye devam ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yedeklerimizi de yerleştirdim. Dizilişimiz bu arkadaşlar. Maça bu şekilde çıkacağız. Gördüğünüz üzere bir tane OS oyuncum yok. Onun yerine DOS koydum. Yeterliliği bu şekilde sağladım şu an için. Tabi siz daha güzel dizebilirsiniz. Neden? Sizin çeşitliliğiniz daha fazla olabilir oyuncularınızda. Siz taktiğin istediği oyuncu grubunu dizilişe yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Nereye geldik arkadaşlar? Nasıl oynayacağız? Biliyorsunuz 5-3-1-1 taktiği zaten kontra oynanarak oynanır. Oyuncu grubumuzu ne yaparız? Yerinde bekletiriz. Bütün oyuncu grubumuz yerlerinde kalırlar. Görüyorsunuz zaten klasik olarak alan savunması yapıyoruz. Offside taktiği hayır. Evet, sayılara dikkat ediyoruz arkadaşlar. 62, 61. Ne yapalım burayı da? 58 mi yapalım? 58 yaptık. Tamam. Arkadaşlar bu şimdi iç saha taktiği. Yoksa bu kadar ileride basmaya gerek yok arkadaşlar. Bu taktiğimizi bakalım deneyelim. Ne şekilde etkili olacak? Göreceğiz, test edeceğiz. Onaylayabilirsek sizinle beraber taktiği onaylamış olacağız arkadaşlar. Şimdi hazırlık maçı pozisyonuna geçtik.
Kadrom dizili değilken bir tane dostluk maçı oynamışız. Onu Barcelona bize 3-1 yenmiş. O da doğaldır. Gördüğünüz üzere kadromuz dizili değildi. Evet, ilk testimizde 3-2 Valencia'yı yendik. Valencia'yı hangi sınıfa koyabiliriz arkadaşlar? Güçlü mü? Zayıf mı? Yoksa çok güçlü mü? Denk de diyemeyiz. Güçsüz takım sınıfına koyduk Valencia'yı. Valencia'yı 3-2 yendik arkadaşlar. Valencia bizim için Real Sociedad'a göre güçsüz bir takım sınıfına koyduk ve 5-3-1-1 taktiğiyle kendimizden daha güçsüz bir takımı yendik arkadaşlar. İstatistiklerimiz de güzel çıktı. Taktiğimizin ilk aşamasında sınıfı geçittirdik taktiğimize arkadaşlar. Şöyle olacak. Devam edeceğiz biz testimize. Taktiği yazdık. Şu an test ediyoruz arkadaşlar. Testimiz devam ediyor. Bir maç daha oynayalım. Ama hemen uzmanlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Demin dizilişimizi yaptım. Uzmanlara bakmadım tam olarak. Uzmanlarım önceki taktiğe göre kalmış olabilir. Evet, uzmanlarıma bakıyorum. Denetleyeyim ben bunları. Denetlememi yapıyorum şu anda. Yerleştiriyorum. Penaltıyı atanı kim olacağını. Evet, hepsini yerleştirelim arkadaşlar. Buradaki yerleşimden sonra bir maç daha oynatalım. Şimdi zayıf rakip kısmını geçtik arkadaşlar. Zayıf takıma karşı taktiğimiz olumlu sonuçlandı arkadaşlar. Şimdi bir de denk takımla oynarız arkadaşlar biz. Kadro değerine baktığımız zaman Sevilla ile oynayalım arkadaşlar. Sevilla bize denk takım sayılır. Biz de Real Sociedad'ız. Biz de Real Madrid değiliz. Bize göre ne denk olabilir? Sevilla olabilir tabii ki arkadaşlar. Sevilla ile bir hazırlık maçı düzenleyelim. 5-3-1-1 taktiğinin az önce ayarladığımız o sayılara göre ne şekilde sonuç vereceğini bir daha görelim arkadaşlar denk takıma karşı. Denk takıma karşı da 1-0 önde tamamladık maçımızı. Bu zayıf takımdan geçmişti taktik. Denk takımdan da geçti arkadaşlar. Hemen maçın ayrıntılarına bakıyoruz. Nasıl sonuçlanmış maçımız? Maç bize ne şekilde gelmiş? Üstün mü olarak, ortada mı, zayıf olarak mı? Evet, maç 10 şuta 8 şut, toplu oynamalarda da evet, toplu oynamalarda da öndeyiz. Çok böyle orta kısır geçer gibi olmuş maç. Ancak maç bize gelmiş arkadaşlar. Şimdi ne diyoruz arkadaşlar? Denk takımda da taktiğimiz sınıfı geçti diyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Ne yapacağız? Bir taktiğimizi tekrar şeyde sınayalım. Güçlü takımda, çok güçlü takımda sınayalım. Bakalım 5-3-1-1 taktiği çok güçlü takımda ne şekilde bize sonuç verecek? Onu da görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onu da gördükten sonra az çok bir kanaat verebiliriz taktik hakkında. Arkadaşlar biliyorsun hepsi menajerli bu takımların. Menajersiz bota karşı falan yapmıyoruz. Bunu bir kere aklınızdan çıkartın. Menajerli takımlara karşı hazırlık maçı düzenliyorum şu anda 5-3-1-1'e, 5-3-1-1 ile.
Bu taktiği de sizlere canlı canlı hem oynayarak hem de kayıt alarak sunmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten benim kadrom da mütevazı bir kadro. Bir de Real Madrid'in kadrosuna bakıyoruz. Real Madrid'le yapacağız hazırlık maçımızı. Hazırlık maçımızda Real Madrid'de en azından yenilmezsek bence bu taktik iş yapar. Bu taktiğin şu anda ne ayarlı arkadaşlar? İç saha versiyonu ayarlı. Bu taktiğin bir de dış saha versiyonunu söyleyeceğim size. Evet, buradaki hazırlık maçımızda 1-1 berabere kaldı. Gayet makul sonuç arkadaşlar. Real Madrid bizden bayağı üstün bir takım. Real Madrid'de de berabere kaldı taktiğimiz. İstatistiklere baktığımız zaman nasıl sonuç vermiş? Tabii gene ortada olmuş maç. Maçta çok büyük bir problem yok. Arkadaşlar taktiğimiz zayıf, denk ve çok güçlü takıma karşı test edilmiş oldu. Ve taktiğimiz başımız sıkıştığında, diyelim ki rakip bizden çok güçlüyken kullanılabileceğimiz bir ayara geldi. Arkadaşlar rakibiniz sizden çok güçlüyse mutlaka ve mutlaka bu taktiği kullanın arkadaşlar. Şöyle kullanın, kesin kazanırsınız diye söylemiyorum. Sadece daha emniyetli veya elimden gelen her şeyi yaptığım vaziyetinde olmanız açısından bu taktiği kendinizden çok fazla güçlü takımlara karşı kullanın arkadaşlar. Dizilişimizi tekrar size gösteriyorum. Dizilişimiz bu şekilde olacak. Ben bir tane OS oyuncum yok diye DOS koydum. Siz daha iyi oyuncuları koyabilirsiniz. Şurada DOS oyuncumun yerine OS koymam gerekiyordu. Kadromdaki OS oyuncum antrenmanda olduğu için koyamadım. Görüyorsunuz kontra atak oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyuncularımız pozisyonlarını koruyor arkadaşlar. Ne geriye ne ileri. Hepsi aynı pozisyonda oynuyorlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman göreceksiniz. Alan savunması oynuyoruz arkadaşlar. Offside taktiği hayır diyoruz. Bunu bu şekilde ayarlamayı kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Hakem konusunda da zaten hepiniz bilgilisiniz. Yeşilse vurun agresif arkadaşlar. Kırmızıysa normal oynayın. Sarıysa da normal oynayın arkadaşlar. Mavide de agresif vurun. Sayılar 62, 61, 58 olarak ayarladık. Bu iç saha. Burada sadece ofansifi 40'a çekin arkadaşlar dışarıda. Dışarıda sadece ofansif kısmı 40'a çekerek bunu dış saha taktiği olarak ayarlayacağız. Kendimizden çok güçlü takıma karşı dış saha taktiği ayarlayacağız. İçeride ofansif oynayacağız 59'a kadar. Ama ne yapacağız defansif halini nasıl yapacağız? 40'a kadar indirebiliriz arkadaşlar ofansif kısmını. Ofansif yazan bölgeyi yani stili 40'a kadar indirebiliyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.